Arkadaşlar video çekmek düşündüğümüzden gerçekten çok daha zor bir şeymiş. Ben bunu daha başlamaya çalışırken 8 kayıt aldığımda öğrendim. Ben Oğulcan Gürel. Twitch'te yayın denemelerinde bulundum. Daha öncelerinde YouTube'a shortslar attım. Daha çok FPS oyunları oynarken ve bu sefer de oynamayı çok sevdiğim simülasyon oyunlarını kayıt ederek YouTube'a atacağım. YouTube'da bir seri yapmak istiyorum. Birçok oyunu aslında daha önce oynadım ama bu oyunlara ben oynadıktan sonra geçen sürede güncellemeler geldi. Hatta birçok oyunda beta'da oynadığım için bunlar büyük güncellemeler oldu. Yani benim de sizinle beraber öğreneceğim şeyler mevcut. Burada bir internet kafe sahibi olacağız. Önce internet kafemize bir isim bulmamız lazım. Onun için de hem de videoyu biraz eğlenceli hatta farklı bir boyuta getirebilmesi umuduyla ChatGPT'yi açıyorum. İnternet kafemi diyelim ki bize internet kafe ile alakalı bir şey vereceğinden emin olalım. Yani umuyorum ki verebilir. Kahkaha net, gülümse net. Komik deyince böyle bir şey beklemiyordum. Çünkü yapay zekanın komik anlayışı bizimkinden biraz farklıymış. Sanal günahlar olabilir ama orası da bir internet kafe ismi için acaba troll istasyonu. Keyfinet. Keyfinet <laughs> olabilir. Evet, Keyfinet. Kafe Keyfinet. Kafe Keyfinet. Biz sokak arasında saçma bir internet kafe olalım. Kafe Keyfinet olsun bizim ismimiz. Ailemiz olacak. Karakter istatistiklerimizi sabotajcı da açık ve başlatıyoruz. Burası biraz sürecek. Burayı direkt geçeriz. Evet, oyunumuz başladı. Burada bize bazı mekaniklerden bahsetti sağ olsun oyunumuz. Burada eşimiz var. Eşimizi de işe yollayabiliyoruz. İşe gönderdiğimizde eşimizin morali düşüyor. Onun moralini yükseltmek için de bu işe gönderip göndermeme durumunu güzel ayarlamamız lazım. Onun dışında mobilya yükselteceğiz. O da bunun moralini yerine getiriyor diye hatırlıyorum. Bir de çocuk yapabiliyoruz. Eşimizi işe yolladığımızda da para alabiliyoruz kendisinden. Şimdi bize asansöre bin diyor. Hemen çağıralım kendi katımıza asansörü. Bu aslında İnternet Cafe Simulator'ın ikinci oyunu. Ama bizim için bu fark eder mi? Hayır etmez. Çünkü ilk oyunundan bağımsız bir oyun. İkisinde farklı yanları var. Evet, dilencimiz. Bu şehirde olan her şeyi biliyorum adamım. Yeni internet kafenin sahibi sizsiniz. Senden önce kafede çalışan adamı ezdiler. Benimle iyi geçinseydi bu onun başına gelmezdi. Bu şehirde BTC madenciliği teçhizatı yapmak istiyorsan önce bana lisans parası vermelisin. Vereyim ama şu an vermeyeyim. Çünkü şu an 2000 dolarım varmış ama yine de şu an vermeyeceğim. Çünkü henüz BTC madenciliği yapmayacağız. Evet, Kafe KeyfiNet açıldık. Kapalıyız ama açıldık. Bir hemen garaj kapımızı kapatalım. Önce bir Tabii ki temizlikle başlayacağız. Çünkü bizim simülasyon oyunlarında ana işimiz aslında hamallık. Kötü mü? Evet kötü. Bundan zevk almayan insanlar için bunun çok kötü olacağından eminim. Hatta izlemesi bile bu tarz şeylerin bazen yorabiliyor. Ama şöyle söyleyeyim, ben simülasyon oyunlarını genelde geceleri işte yalnız kaldığımda, genelde tabii Discord ekibimiz tarafından çeşitli FPS ve rekabetçi oyunlar tarafından darlandığım için tabii onlara da çok yüksek ihtimalle zorla izleteceğim bu videoyu. Eğer dikkatli izleyen olursa bana bu noktada biraz sövmesi muhtemel. Darlandığım için bu tarz oyunları bazen hem oraya da yayınını açarak chill bir şekilde oynamaktan zevk alıyorum. Birçok oyunda da bir şey durumu vardır. Yani bir yayıncıdan o oyunu izlersiniz ya da bir YouTuber'dan. Bir süre sonra ister istemez o kişi eğer o yayını yapmayı, o videoyu çekmeyi bırakırsa insan o noktada diyor ki ulan ben burada bir yere kadar gelmiştim. Şimdi ne yapacağım? Burası soğukmuş bu arada. Yani ben eğer gerçekten belirli bir izleyici koymadım kafama ama yani zaten oynamaktan zevk alacağımı düşünüyorum. Eğer kendimi çok rezil noktada hissetmezsem de biraz izleyici de eğer bu bana katabilirse, izlemesi eğer insanlara zevkli gelirse ben serimi bitirmeyi düşünmüyorum. Teşekkürler. Evet. Buradaki mantığımız biraz şu. 2000 dolarla bizim ilk etaptan başlayarak, gerekiyorsa tüplü monitörden başlayarak kafemizi büyütmemiz lazım. Buradaki mantık da şu oluyor. Ne kadar düşük fiyatlı ürünler kullanırsak bu ürünler haliyle daha konforsuz ve kalitesiz olacağı için bizim kafe fiyatlarımız da aynı şekilde düşük olacak. Ama en üstten de başlayamayız çünkü sadece 2000 dolarımız var ve mantık biraz şu şekilde olmalı. Biz en acilinden birkaç kişinin aynı anda kullanabileceği şekilde, yani sürümden kazanmamız lazım daha çok. Spotçunun mantığı da şu. Neden spotçudan alıyoruz? Çünkü burada birçok ürün, burada olan ürünler en azından olan ürünlerden daha ucuz oluyor. O yüzden mesela şu iki kasayı buradan alacağız. Çok yüksek ihtimalle bu iki monitörü de alırız ki fiyat olarak bir problem yok. 61 dolar bu şeyi de alacağız. Beyzbol sopası da almamız gerekiyor çünkü bizi darlayacaklar. Yalnız ben bir backpack de almak istiyorum ki bunları taşırken rahat olayım. Ama 475 dolar şu an buna vermeli miyim? Bence vereyim. Burada benim de herhalde konforum biraz önemlidir. Evet. Ha, iki slot mu? Çok teşekkür ederim.
Buraları Premier yeteneklerimi kullanarak ki yok. Aslında hızlandırmak istiyorum ama bakalım nasıl hızlandıracağım. Bir eksiklerimizi görelim. Bu arada bilgisayarımızı açalım. Aa, beyzbol sopam varmış. Haberim yok. Haberim yok. Yok da. Yok da almamız gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Evet. Şimdi an itibariyle bir tane şeyimiz açık. Bilgisayarımız. Bilgisayar başlatacağız. Ne kadar geliştirirsek geliştirelim bu internet kafeyi. Sanırım bu bilgisayar bu şekilde kalıyordu. Kendi bilgisayarımızı geliştiremiyoruz galiba. En azından öyle hatırlıyorum. Tamam. Kapıyı açalım. Kafeyi de açalım. Kendimize bir tane masa isteyelim. Masa ve bir tane mouse isteyeceğiz. Elimizde kalan son parayla bunu yapalım. Web, skin case, Zamazor. Bunu büyütemiyor muyuz? Tamam. Ha bir de paramız kalırsa eğer bu ısılara dikkat etmemiz lazım. Desk. Oh. Evet. Tabii bir de ilk etapta sanırım böyle bir problem vardı. Her seferinde bu sigortayla uğraşacağız. Bir de gideceğiz. Bu bilgisayarı baştan açacağız. Evet, izleneceğim varsa da çok yüksek ihtimalle oyun yüzünden izlenemeyeceğim ben. Tamam. Kaldığımız yerdeyiz. Şimdi bir tane masa alacağız. Bir tane mouse alacağız. Ha, alabiliyoruz. Güzel. Ne kadar etti bizim hesabımız burada? 393. Evet. 140 dolarımız gibi bir şeyimiz var. Yok hayır. 130. 130 dolarımız var. Tekrar Zamazor'a gireceğiz. Sepet gitmedi. Tam değil. Anladım. Anladım hocam. Onu alamıyoruz. Tamam, biz bu ikisini bir alalım. Kafeyi açalım. Kafemiz de açıldı. Burada bizim kafemize yorumlarda bulunacaklar. İlerleyen süreçte mutfağı falan da açabiliyoruz. Mutfak kısmı biraz saçmaydı diye hatırlıyorum. Kafe Soft'tan da şu bir bug'dır. Olabildiğince normalin en dibine çekiyoruz. Hem yine de bir nevi fazladan kazanıyoruz. Hem de insanlara bu fiyatlar normal.
Evet. Tamam, oyunun o kısmını biraz unutmuşum. Yemek yemem gerekiyor. Çok yüksek ihtimalle hala yemem gerekiyor ama hocam polis kolay gelsin. Hocam ne yaptın? Vurdun ya. Tamam, enerjiden yana problemimiz yok. Biz yine de bugünü kafe açık bir şekilde kullanalım. Mümkün mertebe enerjimize, yemeğimize dikkat ederek başımıza tekrar bunlar gelmeyecek şekilde. Saatimiz daha sabah 8. Kafemiz açık. Buna da alışmam lazım çünkü bilgisayardan çıktı. Allah'ım aklım çıktı. Aklım çıktı, kanım çekildi. Teşekkür ederim deve.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Abi ben bunu hatırlıyorum. Bu bize bomba bomba atacak ya.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın.
Ablacığım hoş geldin. Yani ev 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 falan. Aa, şey açmamız lazım. O şimdi üyelik talebi gibi bir şey gönderdi. Aynen, istek yolladı. Ya şöyle söyleyeyim. Özellikle benim çıldırmamdan zevk alacak insanlar kaçırmasın bu seriyi. Çünkü bu benim oynadığım simülasyon oyunlarının arasında en saçma darlama mekanikleri olan oyunlardan biri. Bir kere sabotajcı, az önce gördüğünüz kılıksız arkadaşımız bizim bombacı. Bunu artık para mı veriyorlar, ne yapıyorlar? Bu arada bir selamünaleyküm deyip zınk diye benim internet kafeye girecek. Bu internet kafeye girince ben de o arkadaşa gireceğim. İlerleyen süreçte bunu çok iyi şey yapacağım. Lan ablam yapma. Ya da yap. Teksin. Bu ablamın izlediği şeyler hoş şeyler değil. Normalde kafe kalabalık olduğu zaman bizim bu tarz şeyleri izleyen eden insanlara tepkimizi vermemiz lazım. Şimdi kadına şiddete hayır ama bu arkadaş benim paramı ödemedi. Bu 60 dolar benim için çok önemli. Ablam kalk, gözünü seveyim. <clears throat> Yoksa kötü yorumlar alıyoruz. İşte yanımda biri şunu izliyordu, yanımda biri bunu izliyordu şeklinde. Öyle bir internet kafe değiliz. Paramızı gayet hakkımızla insan gibi. Bak diyorum şimdi. Ananı selamünaleyküm deyip zınk diye benim internet kafeye girecek.
Of. Evet. Allah seni kahretsin. Evet, sinir bozucu bir oyun. Yani en azından ilk etapta bayağı sinir bozucu. Bir süre sonra hani biraz daha aa diyoruz işte hani bir şeyler yolunda gidiyor, öyle oluyor, böyle oluyor. Kapıya bizim nişancı almamız lazım. Keskin nişancı, evet şaka yapmıyorum. Evet bir internet kafeyiz ama şu anladığım kadarıyla Orta Doğu'nun bayağı hani en ortasında falanız yani. Bir dert var. Arkadaşlar işte peşmerge gibi geziyor. Elon Musk var. Ne alaka bilmiyorum. Zor. Yani zor tabii. Siz de anlıyorum. Ablam, abim yürü git. Kolay gelsin. Of, sınırsız güzel. Bak. Ya onu da ESC'ye koyarsın bu arada. Mekanik yani. Dünyanın en basit mekaniği. Bir şeyden çıkmak istiyorsam ben ESC'yi kullanmam lazım. Alıyorsun Escape. Ne oluyor lan? Abla sınırsız açtın 2 dakika oynadın. Çok mu soğuk burası? Ne oldu? Oho. Şimdi benim buraya ilk kazandığım paralar... Aa tabii kolay gelsin. Ben seni rahatsız etmeyeyim de. Şu tarafın daha iyi görüntü. O tüplü. Benim en yakın zamanda buranın havasını istediğim gibi değiştirebileceğim bir klima almam lazım. Bu da şöyle. Tabii her şeyin başı konfor. Bu arkadaşların buraya gelip gitmesini sağlamak için aynı zamanda da burayı tabii bir nevi nezih bir yer yapmam için her türlü benim eğitim görevim benim zaman zorlaymış. Allah kahretsin. Param ver. Asabım bozuk zaten. Hadi yürü git. Bu arada yukarıda bir eğitim görevi var. Tabii ben çok akıllı olduğum için orayı kesinlikle sallamadım. Fare aldık. Kasa, monitör, klavye. Bir sonrakini Zamazor'dan alırız. Bize büyük para lazım. Onu da aslında ne yapabiliriz? Benim bir fikrim var ama dakika birden onu yapsak mı? Onu bilmiyorum çok. Lan ne oldu? Bu da az önce daha pahalıydı. Hoş geldin. Kafe yorumlarına henüz girmek istemiyorum. Çok yüksek ihtimalle büyük linçleniyoruz şu an orada. Seni var ya. Ben ağzına sıçayım. Çok küfür ettiğim bir seri olsun istemiyorum ama ya buna biraz küfür edeceğim. Oraları bilmiyorum artık. Bipler miyim, biplemez miyim bilmiyorum ama benim ona küfür etmem lazım. Yani bir önceki oyununda İnternet Cafe Simulator 1'de başımızın belası hırsızdı. Çünkü evsiz, bir de evsiz vardı galiba. Evsiz her akşam bizim kafede yatıyor. Falan.
Çok büyük korku oyunu bu oyun. Çok büyük korku oyunu. Bizim kafede yatıyordu, kalkıyordu. Her yeri pisletiyordu. Diğer hırsız sürekli bir selamünaleyküm deyip gelip bir şeyler alıyordu. Yani bir noktadan sonra engel olamıyorduk. Bu oyunda da işte lanet olası sabotajcı var. Evet, kaldığımız yerden devam edebiliriz. Orada ufak duraklama yaşadık. Duraklamayı yaşamamızın nedeni ben telefonla arandım. Hava hala soğuk. Burada bu konuda yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Para durumumuz 272 dolar. Ya bir iki gün yanlış hatırlamıyorum. Oo, açlıktan öleceğiz. Koş koş koş. Ha bir de burada koşunca şey falan oluyor. Polis seni çeviriyor. Bu niye koşuyor? Hayırdır şekli. Hayır hayır hayır. Kalkma. Hava çok sıcak. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama ben bu sıcakta kendimi biraz hasta ettim. O yüzden sesimin aslında nasıl geldiğini biraz baktım. Öyle çok rahatsız edici değil ama sesim biraz boğuksa bilin ki bunun hastalığımla alakası var. Her konuda yani bu ilk kaydım olduğu için sürekli sizden bir helal et, helal et bir şeyler isteyeceğiz. Lan! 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 Gel lan! Allah kahretsin. Heh. Lan 22 dolar için bana ne yaptırıyorsunuz? Gerçi çarp onu 50 ile. Neyse. Şaka bu. 50 değil 25. 50 diyenlere inanmayın. Dur. Ne istiyorsun? Uzatayım. Şimdi. Eskimoların hayatını yaşamak için harika bir yer. Evet, harika bir yer. Konseptimiz o bizim. Kafe hoş değil. Oynayabileceğin sıfır oyun var. Ağla. Eskimo evet. İnternet kafede boktan bir kafe. Oyun vereceğiz. İçerisi çok soğuk. Tamam hocam soğuk. Evet soğuk. Ama biz sıcaklık iddia etmiyoruz ki. Biz internete bağlan istiyoruz. Orta Doğu'nun çölündesiniz zaten yani. Buranın o kadar da soğuk olmaması gerekiyor zaten. Şuraya baksana. Ne kadar soğuk olabilir burası. Hocam git Allah aşkına. Git belanı benden bulma. Gerçi bu bizim arkadaşımız olacak da. Ha galiba ha, saat geçti mi acaba diye düşündüm. Elon abim hoş geldin. O Twitter 600 gönderi olayında da iyi R yaptım.
Bak gör. Twitter'ı bile buradan yönetiliyor. Aa, enerji. Enerji. Biz kafeyi kapatalım. Bir bayılacağım gibi geliyor ama. Ver parayı. Çık abiciğim. Çık. Çık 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 çık. Uyuyalım. Uyuduğumuzda hem oyun kaydediliyor. Bir de şu enerji olayından tam emin değilim yani. Evet. Gördüğünüz üzere enerji önemli. Ama uyumuş olduk. İyi tarafından bakarsak. Bir hanımı görelim. Duruma göre şu an şimdi linçlemeyin beni ama bu bir oyun. Ki tabii kadınların da bir çalışma özgürlüğü var. Benim hanım çalışmak istiyor zaten. Onu bir işe yollayalım. İşe yollayalım bir az buçuk ek gelir gibi olsun yani. Yok, yollamayalım. Ben sende ne yani, nasıl moral yükselteyim ki ben senin? Evet. Hanımla biraz problemliyiz bu ara. Tutturdu bir internet bokuna bizi sürükledim falan filan. Anlamıyor. Anlamıyor yani, diyorum tutkum bu benim diyorum. Yok diyor, boyun devrilsin diyor. Sıkıntı yok. Kafemizi açalım. Sigorta açık. Hayret. Hala hem giriş görevini yapmamız lazım. Hem de yani mevsim geçişi falan nasıl oluyor bilmiyorum ama bizim bir tane klima buraya almamız şart. O klimayı aldığımızda en azından biraz daha düzgün yorumlar olacak gibi geliyor. Gel abi. Şimdi bu nispeten biraz kısa bir gün olacak. Çünkü evet. Hocam yeni oturdum. 2,5 dolar bir herhalde maili falan kontrol etti. Kolay gelsin. Oh paşam. Lan şunun enseye vurayım ya. Biri gelirse vuracağım da. İşte para gidiyor mu oğlum? Para var. Evet. Para falan giderse. Oğlum ben video falan hiç alışkın değilim. Kendimi deli gibi hissediyorum şu an ya. Hoşuma da gitti ama bir açıldım yani. Konuşuyorum ediyorum. Ne konuşacağımı bilmiyorum. Bayağı konuşuyorum, anlatıyorum bir şeyler. Yapmayın be. Yapmayın. 30 saniye giriyorsunuz. Yok. Abim orada keyif yapıyor. Ve bokunu püsürünü temizliyoruz. İşte hayat arkadaşlar, ticaret böyle bir şey. Bir yerden biliyorsunuz para kazanmanız lazım. Baktığınız zaman internet kafeniz var ama bu sürüyor amına koyayım. Cefasını, şeyini, sefasını bu çekiyor, cefasını biz çekiyoruz. Ne dedim ben?
Lan ne oldu? Bir şey girdi. Lan ne yapıyorsun ruh hastası? Manyak mısınız nesiniz? Gitti oraya şınav çekiyor. Lan ne yapıyorsun? Baba yok yok. Pek akıl işi de değil yani. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ha, ya kardeşim benim YouTube'da motivasyon şarkıları açmış. Tabii buralara daha gelmedi öyle telefondur, MP3'tür falan bir şeyler. Bunlar öyle YouTube'dan motivasyon konuşması şarkısı açıyor. Bak basıyor abi. Şuraya da bir tane spor salonu açalım. Ablam hoş geldin. Gel ablacığım. Şimdi bir 400 dolar bantlarına çıkmışız. Bu ikiliyi yolladığımız zaman herhalde ya abla o kadar mı kötü yani? E-mail kontrol ettin desem shift. Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Halka. Halka. Kanım çekiliyor benim bu oyunu oynarken. Korkunç bir oyun. Bak el alışmaya başladı gördün mü? Sopayı at, yere temizle. Şu yerlere bir şey yapmamız lazım. Her yer pis gibi geliyor çünkü bana. Tamam. Bu abim de girmediğine göre ben bir kafeyi kapatıyorum. Bu bir başlangıç gibi olsun. Şimdi kafeyi daha güzel açıp şeylerin maliyet fiyatlarını hesaplayıp daha doğru şekilde yapacağız bu işi. Sigortayı da kapayalım, elektrikleri keselim. Let's go.